Herkese merhaba arkadaşlar, ben kaldım. <clears throat> Herkese... Fuck. <laughs> Yapmayalı bayağı olmuş lan. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben kaldıran Satfen ve <laughs> abi eski girişi yapayım diyorum. 2 saattir yapamadım. <laughs> Oh, söylemeyi unutmuşum. Hepinize merhaba tekrardan. Oh, Car Mechanic Simulator 18'e kaldığımız yerden 3. bölümden tam gaz devam ediyoruz. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. İkinci bölüm biraz önce yayınladım kanalda ve daha 3. bölüme direkten daldım. O yüzden yorumlara çok dikkat edemedim ama genelde her yorumda gelen o organ mafyalarına buradan kalpler size olsun hocam, feda olsun. İkincisi de şurada birkaç olay var. <clears throat> Şu kaliper kısmı mıydı? Neydi o? Fren diskler falan. Şöyle diyelim. Şimdi fren diski arkalarda oluyormuş. Havalandırmalı fren diskleri ise önde oluyormuş sadece. Bunu bilmiyordum. Ve 4 tane yazıyorsa aynı şeyden geçen misal 2 tane fren balatası yazıyordu. Onlar misal 2 arka için 2 ön için ayrı yazılıyor falanmış. Onlara bakmam lazım. Sayıları yazıyor muydu bilmiyorum. Bunları öğreneceğiz. Bu altın fren balatası Amerikan aracında için kullanılan fren balatalarıymış. Bunu da öğrenmiş oldum. Daha öğreneceğim çok şey var anlaşılan. <coughs> Ay pardon. Envanter. Parça notları. Parça notları nedir ya? Alışveriş listesi. Buradan gösteriyor mu acaba? Ha bir de şu bir dakika bir dakika. Bir de bir şey var hocam, biz upgrade edebiliyoruz bunu da biliyorsunuz. Kaç puanım var benim? Gelişme maliyeti 1. Benim elim mevcut puanlar. Benim elimde olan 1 mi? Kaç puanım var lan? 5 mi? Şuradaki mi acaba? Değil. Değildir o. Şimdi bu neymiş? Parçalar %50 daha hızlı incelenir. Daha hızlı takılır ve sökülür. Bence bunu yapalım. Başka bir şey kalmadı. Tamam, ilk başarımızı açtık hocam. Kendimiz geliştirdikçe çok dehşet bir Mahmut Usta olabileceğiz. Tamam, ilkini hallettik. Şimdi kötü fren. Ben şununla başlamak istiyorum. Lan. Ha bununla. Ortadakini geç abi. Bununla başlamak istiyorum. Çünkü yepyeni bir araba. Oha, 124.000 kilometre yapmış. Gel hocam. Fark etmez hangi işi alırsak alalım. Çok tatlı bir arabasın sen. Senin orijinal ne? Senin orijinal ne hocam? Yeni Ford'lara da benziyor. Logo Maserati'ye çok benziyor. Aç bakayım. Oh yeah. İçi çok tırt ama. Oo, hemen hızlıca çalıştı. Kapat. Süremiyorum. Araba parkuru. Parkurda bir test etsek mi diyeceğim. Gerek yok bence. Hadi bir test edelim. Hadi bir test edelim. Lan özlemişizdir araba kullanmayı değil mi? Ondan sonra yapıştırırız tamir işini. Bu bölümde de inşallah yine bir 2-3 araba en azından bir böyle sıfırlamak, temizlemek isterim. Çok ağır kalkıyor bu. Audi gibi değil.
Hop. Adamın aracını <laughs> kaza yaptırarak maliyeti de bizden çıkacak herhalde. Bir de sipariş yerinde olmayan parçaları alıp boşuna masraf yapmam gerekiyor çünkü onlar bizim cebimizden çıkıyormuş. Oha oha oha. Öküz gibi girdim. Dışarıdan o kadar sert gözükmüyordu. İçeriden çok fena oldu araba. Çok ucuz Japon aracı gibi duruyor içeriden ya. Bildiğin Lancer gibi duruyor iç taraftan. Direksiyon da benziyor zaten Lancer'e. İyi. Hurdalık şeyler açılsın istiyorum. Yeni garajlar açılsın istiyorum. Gelişelim, para kazanalım istiyorum. Şu ana kadar çok fazla bir gelir edemedik. Kazançlı çıkamadık bu işlerden. Mahmut Usta bu işi nasıl yapıyor diyeceğim. Orada paralar çok sağlam. Orada çok sağlam para ödüyoruz biz Mahmut Usta. Oha, her şey 90. Oha. Araba bayağı sağlammış lan. Bayağı sağlammış. Hayır, şunu bir kapat. Heh. Hocam sen şu tarafa bir geç. <clears throat> Infinity'ye de benziyor gibi diyeceğim de değil herhalde ya. Neyse bir bakalım. Senin olayın ne hocam? <gasps> Tövbe yarabbim. Parça. Bu ne? Gazetede Trigger'ın üretici firmanın önerdiğini daha sık değiştirmesi gerektiğini okudum. Yağın da öyle. Lütfen onları kontrol edip gerekenler değiştirir misin? Yağ değiştir. Yağ değiştir. Eskisini boşalt, yenisini. Abi bu ne? Bunlar ne? Ne olduğunu bile bilmiyorum. Ne bu? Parça bulunamadı ne demek lan? Abi ya oyunda bir sorun var ya bende bir sorun var. İkisinden biri. İkisinden biri hocam. Kaldır kaldır kaldır. Hadi. Hadi nice nice. Dur bir dakika. Hocam sen şöyle altına bir gir. Aslında hayır. Dur. Sen ay pardon. Yerine git. Çünkü şunu açamıyorum sonra. Hayır, ben niye onu açamıyorum hocam? <clears throat> Parça montaj değil. Hayır, biz bunu niye açamıyoruz? Ben geçen bölümde aynı sorun vardı. Bak ilk bunu açmak istiyorum ama yok. Şimdi yine bunu açtık diye lap diye olmayacak. Sırf yağ filtresini alıp değişsem. Ama dökmem de gerekecekti. Yine 100 abi zarar ya, yemin ediyorum zarar. İşimiz gücümüz zarar. Parça notları burada bir şeyleri yazar mı diye bakıyorum. İyi hadi açalım, ne yapalım? Başka türlü olmuyor ya da başka bir yerden bir vida sökmemiz lazım. Bu konuda yardımcı olun abi bana. <clears throat> 100 dolar çöpe gidiyor ki yardımcı olmuşsunuzdur da belki. Ama ben bilmediğim için işte. Ya da daha okuyamadığım için.
Şimdi kapatınca ulaşabileceğim herhalde, değil mi? Ya orada duruyor tabi. Aktı hepsi yağın. Yağma kalmadı hocam. Bak şimdi ulaşabiliyorum. Hayır yani. Dur bir gel. Çıkar mısın? <clears throat> Anlamıyorum bu sorun nereden geliyor? Ne kadar saçma bir yere gittiysek. Belki açıyla da alakalı olabilir. Bilemiyorum. Belki açımızla da alakalı olabilir. Zamanla anlayacağız. Şu bir boş olsun. Maşallah bayağı bir yağ varmış. Hadi geri git hocam. İn bakayım sen aşağı. Ya öbür parçaları ne yapacağım bilmiyorum. Kaputçum. Aç şunu. İşi iptal etsek nasıl olur? Gir çık yapsak nasıl olur kaydetmeden? En kötü öyle bir şey deneyeceğim. Tamam. Lan kapat. Her defasında kanıyorum şu olaya. Şimdi burası okey, tamam. Burası parça bulunamadı ne demek? Kusurlu parçalar bulundu. Hani nerede bulundu? Nerede bulundu lan? Abi yemin ediyorum kanser ya iç kısım. Normal mod diyelim. Hayır, kusurlu parçalar bunlar mı diyeceğim. Şu yeşil olanlar iyi durumda olanlar. Genelde yeşiller iyi durumda olanlar oluyor. Eğer bunun bunca parçası yoksa zaten 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu bir oyunun bug olduğunu düşünüyorum ben. Cidden bu arabayı biz aldık ama altından kalkamayacağız galiba bunun. Yani onca parçasını biz satın alamayız ki, paramız yetmez. Arabayı oynat, montaj modu. Abi ben çıkıyorum. Çıkıyorum yani. Bunun parçası bulunamadı diyor. Sipariş tamamla. Geri veremiyor muyum? Geri veremiyor muyum hocam? Uğraşamayacağım deyip toplam ödeme. Harcanan para 50 dolar. Bir de 100 dolar cezamız da vardı yağdan dolayı. Ben bunu almıyorum abi. Seviye yeniden gir çık yapacağız. Ben aç kapa yaptım da yine burada bu. Yine burada. Direksiyon bozuk diyor. Al kabul edeyim. Allah'ım ya, gitsene başka bir yere oğlum.
Ya ben ne yapacağım bunlarla? Of, otomatik kaydetmiş oyun ya. Otomatik kayıt nedir arkadaş? Ben bir tane daha araba aldım. Çektim. O burada duruyor. Mal gibi. Çıkaramıyorum, atamıyorum. Bir tane daha iş aldım. Doğru mu yaptım mı, yanlış mı yaptım onu da bilmiyorum. Yani hep merakımdan geliyor başıma. Ne geliyorsa bir de oyunun bug'ından geliyor. Arabanın durumu, ön viraj denge çubuğu A ve iç gergi çubuğu lazım. İki parçayı satın almam gerekiyor. Hemen buna bir girişelim hocam. İnşallah bunu yapabilirim. Tabi arabayı kaldırmadan o iş nasıl olacak onu da bilmiyorum ama yani yapamayacağız galiba bunu. Bu da olmayacak. Teker tarafına araba asansördeyken olması gerekiyor tabi. Yani bunu açamadıktan sonra ben bunun parçayı nasıl değişeceğim? Abi ya. Oyun yemin ediyorum. Evet, ben oyunu tekrardan kaydı silemediğim için tekrardan başlattım ve birazcık sipariş aldıktan sonra buraya geldim. Hemen şunu bir hızlandırayım hocam. Aa, geliştirme yok mu? Var diyor burada. Yok mu? Ha, 307 olunca tamam. Şimdi hocam çok bir şey kaybetmedik. Bu işi ben yapmamıştım zaten. Şimdi fren konusunda sorunu yaşayan bir arabayla karşı karşıyayız. Öncelikle elimdeki parçalar var. Havalandırma frenleri bazıları iyiyken bazıları kötü. Fren diski kaç tane? 2 tane fren diski, 3 tane fren disk çıktı bundan. Havalandırma da 3 tane. Ne alaka? Ben 2 tanesini satmadım falan mı? Şimdi bir tane havalandırmanın durumu iyi. Durumu iyi olanları 50 civarında veya sarı olanları satmak istemiyorum. Turuncu veya sarı. Kırmızı olanları değiştireceğim. O yüzden bir tane havalandırma freni lazım bize. Bunları satalım. Kırmızı durumları satalım. Bir tanesi var şu an. Durumu fena değil. %49. Bunu da satayım. Her yerde mi abi fren dördü de mi havalandırma bunun acaba ya? Ya da eski araçlardan kalmış olabilir diyeceğim de değişti mi hatırlamıyorum öyle bir şey. Fren diski, bir tane havalandırma kaldı. Bir tane de fren alacağız. Bir tane havalandırma alacağız. Başka kötü olan bir tane balata, iki tane balata lazım bize. İki kaliper, iki balata da alacağız. Bunları da satalım. İki kaliper, iki de balata. Unutturmayın hocam. Geri kalan durumu iyi bence. Geri kalanda bir sorun yok. Hem böylece kar da etmiş olacağız. Çünkü çok çok kötü olmadığı sürece gerek yok bence. Fren diyelim. Frenle alakalı. Şimdi bir tane havalandırma, bir tane normal, iki tane kaliper, iki tane de fren balatası değil mi? <clears throat> Hemencik şimdi değiştikten sonra. Bu arada yağ değişmeyi de öğrendim sonunda. Ha, montaja geçeyim. Onu da anlatacağım size. Havalandırmayı tak hocam. Biri yağ gibi tertemiz. Tamam, önler şimdi güzel. Bu da kalsın. Bunun üstüne de bir tane temiz.
Evet. Aynen öyle hocam. Yapıştır. Böyle kar yapacağız abi. Çok çok kötü olmadığı sürece değişmenin anlamı yok bana göre. Bilmiyorum. Tekerlerde hemencik bağlayalım. Boşuna vakit kaybetmek istemiyorum. Tamam, çıktım. Öbür öne de gelelim. Şunu şöyle yapayım biraz. Üstten görelim. Durumu kötü değil şimdi. Vicdan yapmaya gerek yok hocam. <laughs> Oyun bize, biz böyle iyi olduğumuz, yani şimdi oyun dese ki sen her şeyi sıfır al, ben sana ona göre her değiştirdiğin parça için para vereyim. Yok, vermiyor. Sen değişiyorsun ama oyun sana bunun parasını vermiyor. Boşuna masraf yapmış oluyorsun. Çünkü bunu istemiyor senden. Yani bir usta olarak hem adamın cebini düşünmemiz gerekiyor hem de kendi cebimizi. Sonuçta o fazla para vermiyor yani. Ne kadar değişiklik yaparsak o kadar para verecek. <clears throat> Yani kimseyi kandırmamış oluyoruz. Ulan ne biçim girdi kulağıma. Evet. Bence bir hata olmayacak. Bakalım. Hemen bu sefer jantı da. Bunu bitirirsek belki bir tık seviye arttırabiliriz. Bakalım. Tekerde taktık. Son bir tane kaldı. Belki çoktan oldu bile. Evet. Ha, bir tanesi elimde fazladan mı kalıyor? Onu da satabilirim aslında. Ya da bir sonraki parçalar için mi bıraksam acaba? Lazım olabilir abi şimdi kullanılmış bir şey. Diyelim ki 20-30 seviyelerinde kötü durumda, kırmızı durumda bir müşteri gelecek. Ona değiş tokuş yaparak sıfırını alacağımı 60'lık 40'lık durumunda bir şey vermiş olacağım yani. Bakayım. Mis. Hadi naş naş. Bak 404 oldu seviyem. Hemencik şunu arttırayım. Çok iyi. Çok temiz iş gidiyor şu an. Allah bozmasın. Allah utandırmasın hocam. Daha kötü duruma gitmeyelim. Şimdi kötü fren performansı ver. Sırasıyla almakta fayda var herhalde. Sırasıyla almayınca böyle şeyler başıma geliyor. Az önceki gibi. Sen hocam hemencik şu tarafa çekelim. Senin sorunu anlarız. Hiç merak etme. Sen rahat ol. Ne istiyorsun sen şimdi? ABS ünitesi, fren kaliperi, havalandırmalı fren. Ha. Şimdi ABS ünitesi çok yabancı geldi bana. Göreceğiz. Yaptıkça anlaşılacak zaten. Şöyle yapalım. Şu parça demek ki ABS ünitesi. Kaputu açmadan anlayamayacağız gibi de geliyor bana. Değil mi? Aynen. Bir tane var anlaşılan. Biz bunu yanlışlıkla almıştık hatırlarsanız. Başka da bir olay yok galiba. Kaç tane değişecek acaba ya? Normalde kırmızılık şöyle belli oluyor. Şu kattan bakıldığında. Bir. O tarafta orada da var sanki kırmızılık.
Hızlı gidersem kaybolacak kırmızılık. Her tekere gelip şöyle bakayım. Bakın arkalarda sorun yok aslında yani. Boşu boşuna değiştiriyoruz hocam biz arkalar. Bunda da yok sorun. Sadece ön tarafta sorun var. Ben ona göre değişeceğim ya. Tamam, olayı çözdüm. Ha, bunda diskinde sorun var. Havalandırma disk sisteminde. Onun da kaliperinde sorun var. Tamam, temiz. Okey, çözdüm hocam. Şimdi ne yapalım? Seni bir alalım. Seni bir alalım. Buradan kâr edeceğiz. Buradan çözdüm abi. Çözdüm olayı ya. Harikayız. Pompasına gerek yok herhalde değil mi? Ünitesi bizim aldığımız önü neydi? Ünitesi okey. <clears throat> Hey dur. Fren kaliper bir tane, havalandırmalı fren diski bir tane. Elimde ne var benim? Hayır. Elimde balata varmış. Kaliper de var aslında. Fena değil durumu elimdeki kaliperin. Gayet iyi idare eder. Bir tane ünite alacağım. Bir tane de havalandırmalı fren diski alacağım hocam. Tamam. Gayet güzel. Ben bu işten karlı çıkmayı öğrendim. <laughs> Ünite alan. ABS. <coughs> Oha. Oha. 700 dolar mı? Hacı abi sen ne yaptın ya? 700 dolar ne? Abi 700 dolar ne? Dur ben bir daha bakacağım ya. Eminiz değil mi? Bildiğin ünite istiyor. Lanet olsun, çok pahalı. İyi alalım. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şunu ay ay. Şöyle odaklanalım. Hocam çok masraflı çıktın. Hadi ona göre yani. Paranı da alırım yani. Mahmut Usta olmak kolay değil. Tamam. Şimdi kaputu kapat. Bir tık daha kaldır bunu. <clears throat> Gelelim tekerlere. Aç hocam. Tamam. Bunu fren diskini değişeceğiz. Öbür tarafta da kaliper değişeceğiz değil mi? Al hocam. Al, aslan gibi parçayı taktım sana. Aslında elimde daha iyi durumda olanı vardı. Bu kendinin. Bari kendi parçasını takalım. <laughs> O kadar da şerefsiz olmayalım abi. <laughs> Ay adam diyecek sen ne yapıyorsun hacı abi? Benim 60'lık parçayı çıkarıp elinde olan 48'imi yapıştırıyorsun. Hayırdır?
Al bakalım. Kim kim koparıyor diyecek sonra. Şimdi bakayım hemencik. Evet, senin sorun anlaşıldı. Şöyle. Kaliper değiş hocam. Durumu neymiş bunun? Çok merak ettim. Ha, 20'nin altındaymış. 49'luk mis gibi abi, mis gibi kaliperler var bak. Sıfır gibi. Sıfır gibi yarı yarıya. 12'den iyidir. Düşük olanlar satayım ben. Nedir durum? Temiz mi? Al koçum benim. Ulan diyorum size çok kâr edemedim bu işten. Şimdi bir dakika. Şunları bir elden çıkarayım ben. Bu kötü durumdakiler tabii ki de hiçbir müşterime kullanamam. Yani üniteden çok az bir kâr ettik diyelim biz buna. Çok bir kâr sayılmaz ama fren sorunlar. Hadi gel hocam. Gel, senin sorununu da anlayacağız. Güzel araca benziyorsun ha. Ben binerdim seni böyle. Hoşsun yani. <clears throat> Bir yükselti ver hocam. Bir yükselti ver. Bir bakalım yani sorunu neymiş. Ne hocam senin sorun? Havalandırmalı fren diski istiyor bir tane. Bir tane fren kaliperi. Kaliperimiz var. ABS ünitesi yapma. Fren diski. Bir tane daha kaliper. İki kaliper. Bir disk. Bir de havalandırmalı, bir de ABS ünitesi. ABS ünitesinde sorunu varmış gibi de durmuyor. Ha bunun burada mı? Sen ciddi misin hocam? O ABS üniten mi senin? Nerede sorunlar? Hayır. Hangi cephelerde sorun var onu anlamam lazım. Tam bir ustayız. Arka gidik hocam. Arka sol gidik. Tamam. İki arkada da sol sorun var. Disk öbür tarafta. Bu tarafta kaliper. Burada da havalandırmalı disk ve kaliper. Yalnız aç hocam sen şunu. ABS modülü. Harbiden orada sorun var. Ama sen benden ünite istiyorsun hocam, emin misin? Bir kaldırayım ben şunu. O arka modül tarafı sabit kalıyor galiba anladığım kadarıyla. Hep ön değişiyor. Pompası. Kaldır bir kere daha. <clears throat> Aç hemen buralar. Aç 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 usta aç. Yatmıyoruz bugün. Bugün çalışıyoruz. Bugün iş yoğun. Bir dakika. Ha, içeride sorun. Bir dakika lan. Fren balatasında sorun var. Benim balatam yok ki. İyi açalım onu da. <coughs> Kaliperim var benim.
Aynen, sordu, kaldırmış olduk. Bunu da halledelim. Açayım. Hepsini hazırda tutacağım. Sonra lap diye komple satın alacağım. Total. Bunun sorunu kaliper galiba değil mi? Disk sorunlu. Okey. Sanki diskten fazla da sorunu var gibiydi bunun ama. Neyse biz değişelim, anlaşılacak zaten olaylar. Hops. Değiştikçe de yapabiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Öyle bir olay da var. Şimdi benim eldekiler neler var? Hiçbir şeyim yok. Tamam. Yani kaliperler vardı galiba. Ben bir normal bir de havalandırmalı diski hemen satın alayım. Bir de ünite, ABS ünitesi lazım. Al bunu da al. Fren diyelim. Bir tane fren diski, bir tane havalandırma diski aldıktan sonra taka taka anlayacağız hocam. Şunu hemencik ben bağlayayım. Burada başka bir işimiz yok çünkü. <coughs> Galiba kaliperinde de sorun vardı bunun ya. Bak kötü. Bu bizim eldeki değil. Hadi bunu tak hocam. Hayır hayır. Bir dakika, 48'lik durum, okey. Evet, gayet iyi. Turuncu ise sıkıntı yok. Bence burası paket. Daha fazla sorun olmaz. Zannetmiyorum. Şimdi bu tarafa bakalım. Hatta şöyle direkt öğrenebilirim. Fren diskimiz okey. Şimdi ABS ünitesi çok havada kaldı. Ama onu da çözeriz. Gel hocam. Hemen bunu da bağlayayım. Evet. Çok masraflı bunları. Bir süre var mı acaba? Belli bir sürede yaptığımızda falan kâra çıktığımız vesaire öyle muhabbetler var mıdır? Okey, o da güzel. Fren kaliperi. Abi her teker için not alsaydık daha bir iyi olurdu sanki. Ben açtım şu an ama. Bak burada hem kaliper hem de disk gitmiş. Bu taraf temizdi zaten. Bu tarafın bir sorunu yoktu. Sende var mı sorun bakayım. Tamam, turuncu okey. Turuncu iş görür. Bu tarafta şimdi söktük ya, çok bir şey gözükmeyebilir. Aynen öyle. Şimdi gel. Kötü bir durumda değil hocam şimdi taktığımız malzeme. Aynen. Aynen öyle. Hayır.
Ben bunu gönderebilirim bence bu şekilde. Tamam, ne kaldı geriye? Okey, bir tane fren kaliper ve bir tane fren diski kaldı. Havalandırmalı. Havalandırmalım var. Bunları satalım. Kaliper. Dur bunları bir satayım ben. Bunların durumu çok kötü çünkü. Yani bir dakika, bize kaliper lazım değil mi? Aynen. Onu satsam mı acaba ya? Bir kişiye daha okutabilirim çünkü ben bunu. <laughs> Aa, güzel. Dur hocam. Kaliper. Kaliper. Where is the... Lan gözüm görmüyor. Hah. Aynen, al hocam. Nice. Hayır, önce odaklanıyoruz. Ondan sonra açalım. Gayet güzel oldu ya. Ne bileyim, böyle daha <laughs> hoşuma gitti. Oyunu öğrenmiş oluyorum şu anda. Baya hoş ilerliyor. <coughs> Tabii öksürmesem daha iyi olacak ama yapacak bir şey yok. Maalesef ki hastayım. Yapıştır. Kaliper sıfırda. Ha bak, kıymetim bil. Usta Mahmut Usta bu işi iyi yapıyor. Jantlar da fena değil ha. İş görür jantlar var. Evet hocam. Hadi. Hadi naş naş. 997 dolar harcadık. 1495'i alacağız. İyi, karlıyız hocam. Bir tane daha XP'miz var. Şimdi bu neymiş? Parçalar %50 daha hızlı yerleştirilir ve sökülür. Bu yaptığımın farkı ne hocam? Vidalarmış bunlar. Ha. <coughs> Şimdi inceleme olarak ne olacak yani? İncele derken daha hızlı mı öğreneceğiz sorunu? Bence adım adım gidelim. Adım adım gidelim. Adım adım Anadolu. Başka yok değil mi? Aynen. Başka yok. Şimdi bir iş daha alayım. Yetişir miyiz? Umarım yetişiriz ya. Çok uzatmak da istemiyorum ama. Abi sen o arabasın ya. Sen o arabasın. Seni almak istemiyorum ben. Korkuyorum şu anda senden. Yine parça bulunamadı falan derse bittik biz. Yemin ediyorum bittik. Ben oyunu şurada kaydedip çıkayım da. Hayır dur. Hayır. Heh. Evet. Kayıt ve menüye dön. Aynen. Nice. Ben bu bölüm burada sonlandırayım en iyisi. Sonra bir sonraki bölümün başında hemencik o arabayla başlarız. Farklı bir araba alırsam, az önce de çünkü bu hata oluştuğunda sonradan sıralardan falan almıştım. Bilmiyorum, belki benim oradan aldığımdan dolayı ya da gelir gelmez arabayı teste soktuğumdan dolayı da bir hata olmuş olabilir. Orada bir bug oluştu ve parçalar göremedim. Bu sebepten ötürü de arabayı tamir edemedim.
Ama şimdilik inşallah göz atacağım ama yine aynı şekilde korkmuyor da değilim. Bu videomu sonlandırıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben oyunu öğrendikçe hoşuma gitmeye başladı. Bayağı bir bu oyunun da prosu olacağımı düşünüyorum. Noob diyen arkadaşlar utansın abicim. Tabii ki de beğeniler çok çok önemli. Desteğinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.